Başladı mı? Selamun aleyküm. Adana'nın Kozan ilçesinden emekli postacı Mustafa Sericik. Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu. Size sesleniyorum bir vatandaş olarak. Lütfen beni bir dinleyin. Hiç dinlemiyorsunuz zaten de. Şimdi az önce televizyonda e, dur oğlum, kamuda tasarruf diye bir yayınlama yapmışsınız. Çok da memnun oldum. Teşekkür ederim. Kamuda tasarruf. Kamuda tasarruf. Ben size bunu defalarca anlattım. Önceki Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'e de anlattım. Arşivlerde bulabilirsiniz. Canım sus bre. Şimdi kamuda tasarruf yapacaksak şu bisikleti görüyorsunuz. Bisiklet bu. Ben ömrümce bindim, sevdim. seksenli yıllarda bunu babam bekçiyken taksitle zor alıyordu. Şu an herkes alabilir. Fiyatı tahmin ediyorum bin beş yüz iki bin lira. Ben postanede bu bisikletle veya bunun başka bisan başka renkleriyle yirmi beş sene bisiklet sürdüm. yirmi beş sene. Ve son zamanlarda postaneye motor alındı. Motor. Ve ben müdüre, idarecilere, baş müdüre defalarca söyledim. Niye motor alıyoruz? Bisikletle her türlü bu iş yapılıyor dedim. Dedi motor süreceğiniz dedi. Kargo taşın şöyle den böyle den. Bu bisikletin üstüne şu arkaya bir hebe atarsın yani eşeklere atlara binerken hebe atılırdı ya eskiden. Hebe yaptığın zaman motoru alan bütün yükü bisiklet alır. Ama maalesef bizim hiçbir dediğimiz olmadı. Bari bundan sonra olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanımız, bakanlarımız şu bisikletle iki kişi istediği yere gider gelir. Her türlü ihtiyacını da gösterir. Ve senin motorla gittiğin yere bu bisikletle aynen gider. Bisiklete dönelim, bisiklete. Motorun, yani motor sürüyor postacılar, ben de bindim. Hatta motora bineceksin diye baskıda yapıldı ve motora binmezsen maaşın eksik. Yani ben o zaman çalışırken emekli olmadan bin, bin küsür lira motor maaşı alıyordum. Motora binersen bin küsür lira. Şu an kaç lira oldu bilmiyorum. Fiyatı düştü veya pahalandı. Bu motorun sigortası var. Akaryakıtı var. Motor tamiri var. Dünya kadar masraf. Ve kendisi bir motor belki de şu anda kırk bin lira, elli bin lira. Şu bisiklet iki bin lira. Örnek veriyorum. Buradan da başlayalım. Buradan da başlayalım. Buradan. Madem kamuda tasarruf yapacağız, bu bisiklete herkes binebilir. Polisler de binebilir, bekçiler de binebilir, milletvekilleri de binebilir, yeri gelir bakanlar da binebilir. Madem tasarruf yapacağız, Bisiklete binelim. Spor da olur. Lütfen bunu yaygınlaştıralım. Mesela siz Sayın Cumhurbaşkanım şu bisikletle bir tur atsanız, bir binseniz, halka örnek olsanız herkes olur. Neden? Çin'de devlet başkanı bisiklete biniyor. Ama bizim ülkede itibardan ödün veremek. Audi'lere bineceğiz, Mercedes'lere bineceğiz. İşte çalışan personel motorla çalışsın. Ya bisikletten bari postacılık yapılsın. Motorlar iptal edilsin. Tasarruf işte bu. Tasarruf her yerde yapalım. Ama her yerde araç kullan. Çok aşırı bir itibar, lüks, yani görüntü verme ahlakımız başladı. Bisikleti kullanalım. Lütfen Sayın Cumhurbaşkanım ya bir kere olsun su postacı Mustafa Sarıcık ne diyor diye bir kulak ver ya. Bir kere olsun. İkinci bir konu anlatacağım. Tasarrufa bisikletle başlayalım. Bisiklet. Bütün kamunun her yerinde bisiklet olsun. Bisiklet. Yani buna lütfen dikkat edelim. Buradan başlayalım. İnanın o yüz milyar hedefliyormuşsunuz siz. yüz milyar belki de buradan gelecek. Hani tasarruf diyorum. İkinci bir konu anlatacağım. Ölümlü bir konu kaza ile ilgili. Kozan'ın Kilgen Barajı var. Kilgen Barajı. Hani internette de bastığınız anda görün. Baraja buradan Kozan'dan varken Feke yoluna giderken girişte bir küçük bir dağ var. Orası çok dar. Orada sürekli kaza oluyor ve adam ölüyor. Geçen e, bundan on beş gün önce gene bir kaza oldu. Bir bayan geçen pazar günü ölmüş. Bir de onun çıkışında öbür e, virajda ufak bir yığıntı dağ var. Ya bu iki dağı lütfen aldıralım ya. Karayollarına bir talimat verin de. Bu kaza önlensin, önlensin. Ve oradan bütün yetkililer geçiyor. Belediye başkanları geçiyor, milletvekilleri geçiyor. Belki Adana'nın milletvekili, Adana'nın babası olan Ömer Çelik bile defalarca geçmiştir. Ama bir gün şu dağı kırdırak dememiştir ya. Hayret ediyorum yani. Kaymakam geçiyor, vali geçiyor. Ya geçmeyen yok. Görmüyor mu orayı ya? Oradan eski milletvekili, ya bu bölgenin insanı Kamer Dağlı defalarca geçti. Ömer Çelik, Ahmet Zembilci. Ya şu dağı aldırıverin ya. Karayolları, Kozan'da bulunan karayollarının e, müdürüne diyeceğim ya şu dağı yıkıldır buradan. Ufak bir dağ. Küçük. Hiçbir kimseye zararı ziyanı yok. Ama orada sürekli kaza oluyor. Önü görükmüyor ve viraj e, yol oraya tam köprüye girerken çok dar orası. Önü de görükmediği için karşıdan da bir araba geldiğinde ölümcül kaza oluyor. Lütfen bunu önleyelim Sayın Cumhurbaşkanım. Yani bana da böyle video çekiyorsun diye bana canını sıkma. Ya işte güzel olan her şeyi çekiyorum. Ben sana video çekiyorsam zararlı bir kötülük üzerine ülkeye, dünyaya faydası olmayan bir şey demiyorum ki. Daha güzel olsun diye çekiyorum.
Yani televizyonda gördüğümüz, hayatta her şeyi gördüğümüzü değerlendirip kafada ben de bu teknolojiyi kullanıyorum. Şu Kirgen Barajı'nı lütfen yaptırın. Kamuda tasarrufa araç olarak lütfen şu bisikletle başlayalım. Bisan bisiklet. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum, iyi günler diliyorum.